Üzümlü tatlı tarifi. bir litre üzüm suyunu tencereye alalım. Üzerine bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta ekleyip karıştıralım. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Pişirdiğimiz tatlıyı kaselere paylaştıralım. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabında en az iki üç saat soğumaya bırakalım. Soğuyan tatlının üzerine fındık ile süsleyelim. Hazır olan tatlıyı istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.